Gündüz çok sıcaktı arkadaşlar. Yalnız saat yediye doğru havalar iyice kapandı. Rüzgar etkisini göstermeye başladı bizim bulunduğumuz noktada. Bugün nöbet sırası gece Zalım ve Mars Kız'da, bakın arkadaşlar. Bunlar zaten birbirlerini tanıyan ikili. Muhteşem ikili diyeyim ben size. Yavru dişi, hamile, genç. Kendi aralarında böyle güzel gezme alanları var. Tüy dökme, tüy atma dönemleri bunların hepsinin. Evet, haliyle e, hepsiyle bir arada onları yaşatmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Çünkü doğayla ilişkilendirip kendi aralarında ciddi bir denge formül ediyoruz. Bu önemli bizim için. E, kangallarımız son derece, son derece yaz aylarında e, sıkıntıya girdiler. Çünkü gerçekten çok ciddi bir sıcak yaptı. Bu yıl sıcak etkisini olağanüstü gösterdi ve haliyle e, mağdur oldular. E, sıcak bunlara göre değil. Şimdi yeni yeni artık iki gün üç gün sonra Sivas'ta bir e, iklim değişimi olacak ve buna göre de zaten e, malum kendileri de rahatlamaya başlayacak arkadaşlarım. Şu an rüzgar etkisini son iyi göstermeye başladı. Bunları her ne olursa olsun kangal sıcak ve sıcağa dayanıklı bir yapıya sahip değil.
Bu yıl Sivas'ta son iki ay bir sıcak seyir oldu. Yani çok etkin bir sıcak yapmadı ama son iki ayda çok ısındı. Çok ısındı. Eylül ayındayız, başındayız ve otuz yedi otuz altı, güneşin altında otuz sekiz derece olmaya başladı. Ne kadar yüksekte olursak olalım bu çok fazla bir şey değiştirmedi. Çok düzgün bir fiziğe sahip, çok kaliteli bir dişi yavru, çok güzel bir yavru, genç bir dişi. İlk kızgınlık döneminde çekmek istediğimiz birçok damızlık erkek adaylarımız var bunların içerisinde. Gel kızım benim, gel, gel. Kırçıllı Mars kız. Ben biliyorsunuz kırçıllılar ve bozlar içerisinde gerçekten çok etkili bir kaliteye sahibiz. Çok çok kalite. Bunları, bu ırkları selekte etmeye devam ediyoruz. Ee, bunun içerisinde bakın arkadaşlar. Olağanüstü bir bunlara bir gen haritası oluşturduk. Bozlarda, kırçıllarda şimdi bu böyle devam edecek. Söylediğim gibi arkadaşlar, her ikisinde de çok iddialıyız. Ee, bunu gerçekten başardık. Önümüzdeki dönemlerde çok daha güzel bir gen haritası ortaya çıkaracağız. E, şu an altmış adet köpeğimiz var. altmış adet demek bugün çok ciddi bir rakam demektir. Ee, birçok arkadaşlarımız geliyorlar, görüyorlar. Ee, bu kadar safkanın bir arada olması hakikaten Sivas'ımız için çok övgüye değer sözler söylüyorlar. Bu da bizi çok umutlandırıyor, mutlu ediyor tabii ki. Yaptığımız işi görüyoruz en azından biz de. Değerli arkadaşlar, sevgiler, selamlar. Ee, böyle ara ara yavaş yavaş e, sizlere çok donanımlı ama gerçekten çok güzel videolar çekeceğiz. Havanın ve havaların serinlemesini çok bekledik. Ama bundan sonra yavaş yavaş Eylül'de hakimiyet kurmaya başlayacağız. Emin olun, muhteşem şeyler izleteceğim sizlere. Ee, ve bakın gezi alanları da son derece güzel, geniş. Birçok birçok elimizdeki mevcut yapının tanıtımını sizlere yapacağız. Ve sizler de bizle e, beraber ortak bunu görme şansına sahip olacaksınız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, bizde kalın. Görüşmek dileğiyle.